Evet dostlar, ben Bahadır. Hepiniz sıfırdan Battle Priest otuz üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F T girerek başladık. Ancak ben F T'de üvey evlat muamelesi görüp parti bulamadım kendime. Avel avel geziniyorum burada. İnşallah yeşil kutuyla bir coin alacağım ölmezsem. Coin'i de e, bankaya sallarım. Bankada daha önceden bir tane vardı. Sonra bir tane daha girerim. Bir daha girmem. Pek sevdiğim bir etkinlik değil zaten F T. Vega'da boss'u bile kesmiyorlardı. Hoş değildi. Bir kere girmiştim daha önce. Ya trolleri kimse vurmuyor. Mage'leri hiç vurmaz. Nova atmaz. Exp vermediği için. Böyle troller avel avel gezilir ortalıkta. Yani sebebi bu. Ee, bakalım neyse neler olacak. Bundan sonra da bir J R'ye gireceğiz. Sıfır parayı sayalım. Bunu bankaya atarım. Bu bölümde de hedefimiz her zaman olduğu gibi otuz M para kasmak. Bakalım ne kadar sürede kasacağız otuz M'i. Like'ımızı atıp kanala abone olduktan sonra videoyu izlemeye geçelim arkadaşlar. Keyifli seyirler. Evet, e, bir tane partiye girdik. Yeşil kutu aldık. Bir tane de coin'imiz var. Yeşil kutunun fiyatı da bir buçuk M falan. bir buçuk M ile bölümü açıyoruz. Şimdi J R'ye gireceğiz. Umarım J R'ye de kazanıp on M ile let's go'layacağız. İzlemeye devam edelim dostlar. Evet, J R'deyiz. Pek bir güven alamadım partiden maalesef. Ama bilemeyiz tabii ne olur ne değildir. Şimdi bundan bir Troll Warrior çıksın. Ben de bir on K alayım. O Apos çıktı, çok iyi. Çarda L R rezistansı yok. Sıfır. O yüzden Foverin ve Lil'imi almam lazım en kısa sürede. Ama işte pazar yapmasak alacağız. Bakalım ben oynayayım. Gösteririm size. Aa, ilk sıra bendeymiş. Yine bir Blue Gem'le başlarız inşallah. Evet, e, gayet güzel bir hızla geldik. Birazcık şans faktörü de yanımızdaydı. İki tur Koca Atris kestik ve Apos ve T V yağdırdı. D S çok az kestik diyecektim. Karşı taraf dolu. Ve ortak mı girmişler anlamış değilim. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, J R çok güzel geçti arkadaşlar. Bir tane Green Gem aldık. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Şimdi bank, e, bankaya şu parayı atayım ben. Bir yeşil kutu, bir tane de Green Gem kazandık bugün için sadece. Biraz takılayım. Gelelim neler yapacağız görürüz birlikte. Evet dostlar, T V'ye geldim. Burada farmlamayı düşünüyorum bir süre. Sebebi Weapon Breaker artı birlerin fiyatları gerçekten çok yükseldi. Yani üç M yüz K, üç M iki yüz K oldu. Bundan dolayı bu slotta güzel bir kasmam lazım. Böyle saatte iki Weapon Breaker atsa yeter. Bak gerçekten saatte iki Weapon Breaker atalım, bakalım atacak mı birlikte göreceğiz. Tabi jump pot'u kullanmıyorum. Onun için biraz sıkıntı olacak. Bir de Magic Hammer alsaydım keşke. Yapacak bir şey yok. Bakalım bir dönelim. Ben sizlere tekrar e, gösteririm. Bir süre geçsin. yirmi dakika, yirmi beş dakika kasayım burada. Neler olur birlikte görürüz abi. Keyifli seyirler. Evet dostlar, e, T V'de bir saate yakın bir süre farmladım. Belki bir saatte kırk beş elli dakika olmuştur. Ama sonuç olarak hiçbir drop alamadık. O yüzden uzuyorum abi. Ne hayallerle gelmiştim oysa ki buraya.
Bir kere tohum attım R P R bittiği için. İkinci R P R'm bitti. Ortalama kırk beş elli dakika dönmüşüzdür. E siz yine buradaki kitaptan ne kadar harcadığımı görebilirsiniz. Üzüldüm. Bomboş geçen bir kırk beş dakikaydı sadece. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunları falan, e, bankaya sallayalım. Devam edelim bakalım. Paramız artıyor. Bu M D'leri falan sattım. Pazartesi dört tane itemim var büyük. Onları satamadım. iki Raptor yedi, bir M D sekiz, bir I yedi var Norep. Onlar satılsa çok güzel olacak. Bakalım neyse. İzlemeye devam edelim. Dostlar burası dolu. Ben de burada bir slot Treant, bir slot Ancient döneceğim. Ancient dönmeyi pek sevmiyorum ama yapacak bir şey yok yani. Şu an slot yok oyunda. Gece geç saat bir de anlamadım neden böyle olduğunu. Vega. Ya bilmiyorum, Vega'ya başlar, başlamadan önce çok gömdüğüm bir serverda. Sıfırdan serisini zaten bayağı konuştuk nerede başlayalım diye. Ben bir artı bir var rahat kasarız diye Vega'da e, yaparız diye düşündüm. Ve gerçekten çok keyif aldım. Ondan dolayı Vega'da devam ediyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olur birlikte görürüz. Şimdi ben dönüyorum buraya, size e, feedback yaparım. Piki bok. Şimdi ağzımı açacağım, olmayacak <laughs> şu an ağzımı. Ardı ardına iki tane M S ve çok güzel çöp atıyor slot şu an. Yani çok memnun kaldım drop'undan. Daha altı dakika falan oldu başlayalı. iki M S aldık. M S'nin ikisini de Treant'tan aldım bu arada buradaki. Onu bir uyandırayım. Çöplerin e, dört tane çöp atmış. beş altı tane çöp attı. dört tanesini Ancient'lerden aldım. Ancient'lerde daha çok çöp çıkıyordu sanırım. Ya da Ancient mi diyeceğiz? Bunun doğru okunuşu hangisi? Ancient. Ancient. Yorum olarak yazsın e, İngiliz dili ve edebiyatı okuyan bir arkadaş. Devam edelim. Üstüm çok hızlı doldu. Hemen bunları satıcıya satıyorum ve güzel aldık. Şöyle yedi yüz elli K tertemiz para. Şimdi ben bu S T R seti de bankayı bırakacağım. H P setle farma devam edeceğim orada. Bakalım neler olacak. Evet dostlar, şom ağzımı açtım. M S atmadı hiç ama güzel para kasıyoruz. Ee, R P R'm geldi. Bir de öldürdüler beni. üç M beş yüz K falan kastık. Bayağı iyi kastık. Anlam veremedim ben de. İki tane e, M S var. O M S'lerden bu sefer drop alacağız agalar. Bu sefer o M S'lerden drop gelecek. Neyse devam edelim bakalım. Evet dostlar, farmı bitirdik. Bildiğiniz gibi çok N P'miz gidiyordu. Ben de bir çılgınlık yapacağım. Bir Angel Town yapalım değil mi? Ölmezsek yapacağız. Şöyle Z'ye. İnşallah ölmeyiz. Bakalım neler olacak birlikte göreceğiz. Ee, kimse yok burada.
Bu adam beni expatırsa ağlarım. Neyse ikisi ölsün bari. İki kişi iki kişidir. Diğeri de ölsün. Yeter. Neyse devam. Evet dostlar, e, farmımızı bitirdik. Yine altı M nasıl nakit bu kadar oldu bilmiyorum ben. Bayağı nakit para kasmışız. E, yirmi iki tane Weapon, Weapon Scroll, e, dört tane Armor Scroll, üç tane M S aldık. yirmi iki tanesi ya on iki M falan kasmışız yani. on, on bir M falan kasmışız. Güzel para kastık. üç tane M S var. Ben iptalim şu an. Yatalım. Sabah kalkınca M S'lerimize gireriz. Ee, devam ederiz kasmaya arkadaşlar. Keyifli seyirler. Evet dostlar, e, bir green gem, bir yeşil kutu, yirmi iki weapon scroll, yedi tane found armor scroll'u sattım buya. Satıcıya sattım scroll'ları. iki yüz beş K'dan falan selde durabilirdik ama selde farklı şekilde durduğum için, e, yapmadım. Şimdi on üç buçuk M paramız oldu. üç tane M S'miz var. Bu M S'lere gireceğim. Ondan sonra biraz farm atacağım. otuz M hedefimiz her gün bildiğiniz gibi. Bakalım ne kadar sürede bu otuz M'i, e, yapacağız. Videoyu like atmayı unutmayalım. Keyifli seyirler tekrardan. Evet dostlar, birazcık bir işim var. Ondan dolayı Harpy slotuna geniye bırakmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Uzun zamandır gelmemiştim. Char ölecek mi ölmeyecek mi birlikte göreceğiz. Şöyle attım bunu. A C'sini at. Malis'ini atıp dalacak. Malis'i attığı zaman R vuruyor diye biliyorum önce. Evet, önce R vuruyor. Çok güzel. Başka R vuracak mı Malis'le ona? Tamam, bu öldü. Şimdi ötekine Malis. Devam et skill'le. Mana bas. Çok güzel. Bu şekilde döneceğiz bakalım. Topluyor içinden her şeyini de. Char kendine heal atsın. Sıkıntı yok. Bak şimdi heal sınırına geliyor ama mana bitecek. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet, rahat rahat dönüyoruz. Bir sıkıntımız da yok. dokuz yüz altmışlık mana potu da çıkıyor. Heal at artık kendine. Atmadı. Atmıyor şu an, bug'a girdi. Attı heal'ini, tamam, sıkıntı yok. Çok zorlandı bu sonuncuyu keserken. Anlam veremedim. Cam potu da basıyor aslında. Ona da bakalım ayar-, ayarına. Tam heal atıyor. Recover. Hem yüzde elli de cam potu basıyor. Çok güzel. Bir sıkıntımız yok. Şöyle sonuncu da kessin. Çok mana harcıyor. R P R nasıl olur bilmiyorum. Bakalım böyle biraz kassın. Ben, e, annemler evde olmadığı için bir ortalığı falan toparlayacağım. Burada iki tane M D alsak bir saatte çok kafi, güzel olur. Hayırlısı bakalım. Neler olacak göreceğiz. Son anda uçarak heal aldım arkadaşlar. elli canım vardı. Bak şuradan uçarak heal aldım. Baktım kırk beş canım var. Şöyle son anda bastım şuna, heal attı. Bir saat değil kırk altı dakikada hiçbir M D alamamışız. Ama sıkıntı yok.
X P kasmış oldu. Devam. Dostlar şimdi edit işlerim var. Bildiğiniz gibi size her gün saat altıda video yetiştirmek için çok yoğun çalışıyorum. Bu bayramda da çok yoğun çalıştım ve videolarınız takır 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 gelecek. Ee, bir edit yaparken ben derken sekiz Raptor bastılar ya. Ben e, edit yaparken birazcık da şurada farm atsın. M D alamadık zaten ama bakalım şimdi bu süreçte iki tane M D alırız diye düşünüyorum. Neler olacak birlikte görürüz. İzlemeye devam. Evet dostlar, e, yaklaşık bir elli dört dakikadır buradayız Genie ile. İki tane daha M D aldık. İki tane M D aldık sadece. Toplam iki saat yakın bir sürede. Genie parasını anca kurtardı ama sonuçta ben bu Genie'yi bayağı önce aldım. Bir zararım yok gibi hissediyorum. iki M D dört M yapar. Şimdi üç tane M S var. Bunlara gireceğiz. Bakalım neler olacak. Pazarı da gösteririm yakın zamanda sizlere. Pazar videosunu dediğim gibi zaten izlediniz. Ayrı bir seri değil de e, bu videoların içinde olacak. Devam. Evet dostlar, geldik Rampage Orc'a. Bakalım drop alabilecek miyiz? Hadi bakalım yavrum kemik. Dış. Bir tane daha vuruyorum. Alamadık. Hiçbir şey alamadık. Dert değil. İki tane daha M S var. Ya bir on emlik bir drop alalım artık. Uzun zamandır M S'lerden drop alamıyoruz. Bu beni üzüyor. Devam. Evet dalmışım. Kestik ikinciyi de. Hiçbir şey alamadık. Lan beş saniye geçmeden şu euroyu kesmem lazım. iki, bir. Ah, iyi aldım X P'de. Bundan da bir şey alamadık arkadaşlar. Sonuncuya kaldı. Bakalım bir şey alacak mıyız? Evet. Ee, son boss'a geldik. Son M S'nin son boss'u. Bu arada güzel X P kasıyoruz. Bir ara kalan bütün X P görevlerini bitirip güncellemeden önce çarı seksen üç ya seksen bir yapabilsem yanlışlıkla çok güzel olur. seksen iki yüz seksen, seksen iki yüz doksan olur bir. Çünkü beş altı milyarlık X P olacak alacağımız. Nasıl olur bilmiyorum. Birlikte görürüz. Şunu keselim. Niye kesemiyorum? Kitap basmamışım. O yüzden kesemiyorum. Dediğim gibi görevlerin hepsini verelim. Takılalım. Bu güncellemede şey muhabbeti var. Aha unique verdi. Platinum mi? Secret Silver Earring. Güzel. altı M eder bu. Çok güzel oldu. Bir de görevler sıfırlanmadan önce görev itemlerini alın, depolayın falan. Herkes yapacak. Beyler uzak durun o muhabbetten patlarsınız. Size söyleyeceğim bu. yüzer tane, iki yüzer tane alın ucuzdan dursun. Ama herkes bunu yapacak. Uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Devam. Evet dostlar, en sevdiğim slota geldik. Burada ağaçlarda kasacağım ben. Yani şu an saat altıyı on geçiyor. elli dakika sonra işte V ikide C Z açılacak. Orada bir Ouch Evil Wizard belki deneriz. Buradaki hedefimiz şu an on M kasmak. on M kasıp bölümü bitireceğiz. on M için ne gerekiyor? otuz, otuz tane falan Weapon Scroll lazım. Bir de çer, çer, çer çöp lazım. Yanlışlıkla bir bus alırsak çok kıyak olur. Sıfır masraf kasıyoruz. Zaten e, Secret Silver Earring'i sattım bildiğiniz gibi.
E, iki tane M D vardı. Onları da sattım. yirmi bir buçuk M, yirmi iki M yakın paramız oldu. Bizi basıyorlar. Ben bir takılayım gelirim arkadaşlar. Üçüncüye falan ölüyorum beyler. Bir kere tonda ufak item sattım. Şimdi tekrar toplu satacağım. Bir tane M S almışız. beş tane weapon scroll alabildim sadece. Droplar leş. S V S C bastım. Şöyle R P R'mi yapayım. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Yani on beş dakikadır falan slottayım. bir M üstüne iki M falan kastık on beş dakikada. Fena değil. Şimdi tekrar gideceğim slota. Kasabildiğim kadar kasacağım S V S C bitene kadar. Devam. Son anda tovun attım arkadaşlar on K alıp. iki tane M S oldu. Weapon Scroll atmıyor. S C bitti. Bir tane orada arkadaştan S V almıştım. Yani baksam ne kadar var şurada. Nereden baksanız yarım saat kırk dakika yakındır. Orada mıyım lan? O kadar oldu mu? altı tane Weapon Scroll ne ya? Ama iki M yakın nakit kastı. iki tane de M S aldık. Ben bir tur daha şansımı deneyeceğim. Sonra uzayacağım. Bu S V kadar. Başka denemem yeter. Atmıyor drop. Evet. Şeyde dayanamadım arkadaşlar. Ağaçlar. Direkt çıkar çıkmaz kapı önüne pusu kurmuşlar. Aslında V G de C Z açıldı ama artık yeter. Biraz dinleyelim. Ee, yirmi üç M sekiz yüz K var. altı tane Weapon Scroll var. Yani yirmi dört M şuna desen yirmi altı M yakın para kastık. Şimdi bir tane gelecek drop da bizim hedefimizi tamamlatır. Ve gelmedi. Bu arada <laughs> H P setle kesiyorum. Unutmuşum çıkarmayı. Diğer M S'ye girelim. Dilenelim bakalım ne atacak. Keyifli seyirler. Evet. ikinci M S son canavar. Ümitliyiz. Aslında yedi M'lik drop aldık. S S L'in seli yedi M'de altıdan buya attım ben. Beklemeyi pek sevmiyorum bu tarz itemlerde. Bakalım Rampage çoktan bir şey alabilecek miyiz? Bir tane item atsın yeter. Ne olduğunun bir önemi yok. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bir tane atsın yeter. Aldık. Health of Harpy aldık. Hemen hızlıca bunu gidip şey yapalım. Kırdıralım. üç tane atsak kafi. üç tane aldık mı otuz M oluyor. Bu arada bu iyi item lan. on Arrow Def var. Hmm. Lightning Resistance falan da var. Okçular gelirken bunu takacağım. Bundan on kat daha iyi. Ama neyse bir ayar çekeceğiz bu kalkan işine. Ben e, Quest'i basabilirsem eğer ilerleyen günlerde şunu artı altı falan yaparsam D S yerine Dora almayı düşünüyorum. Bir de siz sorup duruyorsunuz şu ara. Bu arada çok merak ediyorsunuz. Bu kadar para kastığını söylüyorsun, gösteriyorsun, param var. Bu çara neden item almıyorsun diye soracaksınız. Arkadaşlar item alacağım. İtem alacağım. Pazarda bir dakika son üç parça itemim kaldı. Onlar da satılsın. Bir düzen çekeceğim. Şimdi bakın bu otuz M otuz M kasıyoruz nereye gidiyor diye soruyorsunuz. Şu an benim bankamda burada üç yüz elli M para var. Pazar çarında da iki buçuk G B'lik şey var. Hadi elli M de üstünde olsun, altı G B yapıyor yani.
altı G D. iki beş buçuk altı aynen. İyi para. Şunu bir kırdırayım. Sonra bakalım. Devam. Biraz görünmez gözüküyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi şunu kırdıralım. üç tane ver. Bir kutu veriyormuş. Ondan da E P cross. Çıt. Bir tane verdi. Yapacak bir şey yok yani. Dün dört tane vardıydı. Bir M bu. Şunları direkt satıcıya satacağım. Gün sonu alalım birlikte. Daha fazla artık yorulmak istemiyorum. Şunları satıcıya satalım. Zaten pazarda da beklemiyoruz bunlar için. bir M yüz K buradan. Şunları da at. yirmi beş M tam nakit. bir M de bu. Tam yirmi altı M kasmışız arkadaşlar. Gayet kebap. Gayet güzel. Uzun bir sürede oynamadık o kadar çok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Unutmayın ki tek ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız. Başka bir şey istemiyorum sizlerden. Yorumlarda da videolar hakkındaki düşüncelerinizi yazarsınız. Sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.